Evet sevgili Ardahan T V izleyicileri, Serhat Ardahanspor yarın Kelkitgücü ile evinde karşılaşacak. Maç öncesi teknik sorumlu Sayın Hakan Koçer bir değerlendirme yapacak. Buyurun Sayın Hocam.
Evet, biliyorsunuz geçen hafta <clears throat> zorlu bir deplasmandan bir puanla döndük. Son dakikada yaşadığımız talihsiz bir bireysel hatadan dolayı oradan e, galibiyeti kaçırdık. Ama artık o maç geride kaldı. Şu anda liderin sekiz puan gerisindeyiz ama on tane maç var. Hala bu yarışın içerisindeyiz. Yarın, yarın da her şeyden önce zorlu bir müsabaka olacak. Çünkü böyle maçlar her zaman zordur. Rakibin çünkü kaybedecek hiçbir şey yok. Bizim de on iki haftadan beri bir kaybetmeyen, kaybetmiyoruz. Bir serüvenimiz devam ediyor. İnşallah yarın bunu on üç maça, on üç maçlık seriye tamamlayacağız. Yarın her şeyden önce doksan dakika taraftarlarımızın bizi desteklemesini istiyoruz. E, bu hafta da bu maça iyi hazırlandık. E, İnşallah üç puanı da alıp yine rakiplerimiz birbiriyle oynuyor. Puan farkını e, eritip maç maç her maçı final olarak görüyoruz. Bu maç da bizim için final. üç puanı seyircimize armağan etmek istiyoruz ve önümüzdeki hafta müsabakaya tekrardan hazırlanacağız.
Baba bunu çıkarttım. Baba.